Şurası.
Evet. Hazır mıyız? Kameraman hazırsa başla. Evet hocam, maçı bir değerlendirelim.
Merhaba arkadaşlar. Evet, oyunun başından başlayarak iyi bir oyun. Çok sıcak bir hava. Ama gerçekten de tempolu, mücadeleci, coşkulu bir oyun ortaya koydu bizim takımımız. Ama futbolu biliyorsunuz, ne kadar iyi oynarsanız oynayın sonuçlandırmak lazım, sonlandırmak lazım. Biraz orada hızlı çıkışlarda sorunlarımız var. Onu bir türlü e, halledemiyoruz. O nedenle ikinci yarıda bulduğumuz gol bizi biraz daha öne itmeye çalıştı. Eğer çıktığımız hızlı ataklarda biraz daha sonlandırmayla ilgili yeteneklerimizi ortaya koyabilseydik belki farklı bir galibiyet elde edebilirdik. Karşımızdaki takım ciddi bir takım biliyorsunuz. İki maç altı puan almış bir takım. Sahaya yansıttıkları da ortada. Biz şimdi bu kadar basit gol yemeyi nasıl hallederiz düşünmeye başladık hemen. Üç maçta da çok basit goller yedik arkadaşlar. Bunlarla ilgili çalışacağız. Bu milli ara bize çok iyi, çok iyi gelecek. Dün gelen oyuncumuz var. Geçen hafta gelen oyuncularımız var. on beş gün önce gelen oyuncularımız var. Onları bir araya getirip takımdaşlık duygusuyla ve daha iyi antrene ederek bu takımı ondan sonra, sonraki sürecinde çok iyi yerlere getireceğimize inanıyorum.
Var mı soru?
Var hocam.
Buyurun.
Umut Can İşletici, İHS Haber Ajansı. Ee, Balotelli oyundan çıktıktan sonra takım arkadaşına e, bir tepki gösterdi. Bununla ilgili neler söyleyeceksiniz?
Hep gösteriyor arkadaşlar. Sorun değil. Bakarız biz. Ne dedi ne demedi bilmiyoruz. Normal takımın, profesyonel takımın disiplin şeyi var, talimatı var. Ona göre hareket ederiz.
Buyurun.
Emre Tanrıver, G Z T Spor. Hocam, Balotelli oyundan çıkana kadar çok sık orta sahaya kadar gelip top aldı, top dağıttı. Normalde Balotelli'nin etkili olduğu alan ceza sahası içi ve çevresi. Bu sizin bir planınız mıydı yoksa Balotelli ileri top, ileride topla buluşamadığı için mi sürekli geri gelmek zorunda kaldı? Bir de hocam, e, Balotelli ve Belhanda'yla hafta içinde konuştuğunuzu söylemiştiniz. Bu konuşmadan sonra değişen bir şey oldu mu? Teşekkürler.
Yani Balotelli'ye böyle bir şey söylemek mümkün değil tabii ki. Bir teknik direktör ona orta sahaya gel derse onun teknik direktörlüğünü tartışırsınız. Biz ona iki on sekiz çizgisinin arasında dolaş. Merkezde kalma, çünkü merkezde kaldığı sürece orada iki stoper de arkasında kalıyor ve merkezden biz hücum yapamıyoruz. iki on sekiz çizgisinde dolaş diye söylemiştik. Çok geriye gelme diye. İkisiyle de hafta içinde konuştum. Hatta Belhanda'nın kaptan olmasını ben istedim. Onu kaptan yaptım. Sorumluluk alsın diye. İki oyuncumuzu da biliyorsunuz arkadaşlar. Biz takıma kazandırmaya çalışıyoruz. Futbola kazandırmaya çalışıyoruz. Kaliteleri belli. Ee, ama performansları tartışılması gereken şey performansları. Onunla ilgili de biliyorsunuz her maçtan sonra sahada gördüğümüzü iyi veya kötü değerlendiriyoruz. Ama bu takımın her oyuncuya ihtiyacı var. Ta ki e, o oyuncuya ihtiyacımız kalmadı diyene kadar.
Var mı soru başka?
Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz. Kolay gelsin. Al.
Box'ı mı? Aldım aldım abi. Teşekkür ederim.